2-3 sene sonra daha farklı başarıları konuşacağız burada.
Maç öncesi bir toteminiz, ritüeliniz var mı diye soruyorlar. Şu meşhur makyaj meselesi var. O makyaj nasıl akmıyor gerçekten? Herkes bunu soruyor.
Valla akıyor ya aslında.
Nerede akıyor hiç? Yani hiç biz akarken kimse görmemiş yani. İnanılmaz bir başarıyla yapıldığı kesin. Bir böyle totemleriniz <laughs> maçtan önce <laughs> böyle maçtan önce bir ritüeliniz, yani bir toteminiz, bir şeyiniz var mı?
Terlemiyorum.
Benim totemim yok. Ben öyle.
Benim eskiden çok vardı küçükken ama şu anda çok yok gibi.
Sonra işte onları kaybediyorsun zamanla.
Niye?
Zamanı kaybettikçe şey oluyor, değişiyor.
Kaybettikçe diyorsun bu da işe yaramıyormuş. Sonra totemle alakası yokmuşa geliyor olay. <laughs> Sonra totemleri bırakıyorsun.
Toka oluyor, saç modeli oluyor. Ben yıllardır aynı saç modelini yapıyorum. Son maçta bir farklı saç modeli yapayım dedim. Kaybettik. <laughs> Eskisine geri dönüyorum diye.
Ona bağlanıyor mu peki o sonra orada yani?
<laughs> Yok.
Bu mesela bu makyaj nasıl akmıyor çok sorulmuş bu. Bu çok sık sık gelen bir soru mudur size?
Ya bence akıyor.
Ama çok büyük bir makyaj yapmıyoruz ki.
Yani zaten evet çok fazla bir makyaj.
Yani bir rimel sürüyorsun. Başka ne?
Yani atıyorum.
Bir de biz de o kadar terlemiyoruz bence. Terliyor muyuz? <laughs>
Yine de atıyorum mesela waterproof makyaj malzemesi kullananlar da var, kullanmayanlar da var. Ben kullanmıyorum ama yine de akmıyor.
Ben de kullanmıyorum.
Yani çok abartı bir gece makyajı yapılmıyor sahaya çıkarken.
Neden akmıyor, nasıl akmıyor bilmiyorum.
Zaten yani değil mi? Ben hani bu sorulmuş diye soruyorum ben de size yani.
<laughs> Sadece bir rimel sürüp çıkıyoruz en fazla, yani bir kalem sürüyorsak sürüyoruz. Onun dışında bir şey sürmediğimiz için akacak bir şey yok aslında.
Bir de yani mesela bu da hoş bir şey aslında yani sonuçta ciddi bir iş yapıyorsun. Bir şekilde sahada motive olmak zorundasın.
Hı hı. Hı hı.
Yani o da bir motivasyonel bir şey. Kendini nasıl iyi hissediyorsan öyle çıkmalısın sahaya.
Aynen öyle.
Son derece de şey, bayağı sorulduğu için soruyorum.
Hı hı.